Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sonrası arkadaşlar bugün totemler oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta değişik totemler oynamış bir keresinde, biliyordunuz, o da çok eskiydi. Ve arkadaşlar bu sefer dövüşte arkadaşlar yanında yine sosisli Efe var. Efe, sen bu tipinden bıkmadın. Hoş geldin bu arada.
Ay,
Arkadaşlar bakın, Efe bu totemlerini aldı. Arkadaşlar bakın, oyuna yeni totemler eklenmiş. Bakın eskiden bu totemler yoktu. Bakın herhalde vardı yani, ben de bilmiyorum. Arkadaşlar var mıydı yok muydu siz yazın. Bakın arkadaşlar, bakın Warden totemi gelmiş. Bir de koklayıcı, bir de kurbağa totemi falan filan gelmiş. Her neyse arkadaşlar, bugün Efe'yle kapışacağız. Efe, hazır mısın?
evet.
Arkadaşlar Efe şu anda son süratle bekliyor kapışmak için. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. Allahu Ekber, bismillah. Gel bakayım buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar Efe tavşan oldu. Kanguru gibi kaçıyor. Gel buraya sosisle. Oy, gördün mü nasıl vurdum? Oha. Oha arkadaşlar bu arada Efe, bu arada oha demedim şimdi dedim, özür dilerim. O sen bana nasıl o kadar fazla ok sıkıyorsun ha? Ha burada. Gel buraya. Bu arada hep kasmak yok ha. <laughs> Ben bu arada totemi bir yere attım.
Ne?
Gel buraya.
Ya.
Evet bu arada savaş ama biraz, tamam mı?
Uy.
Gel buraya, gel buraya. <laughs> Efe, arkadaşlar Efe'yi öldürdüm. <laughs> Şöyle ilerleyelim.
Ben
Geliyorum geliyorum, bekle sen, dur dur. Arkadaşlar şu an Efe'yle savaşımız başladı da Efe'yi arayamıyorum ben.
oyun başındayım ben.
Oyunun başındasın da neredesin? Dur şu oyunu şöyle bir sabah yapayım da bir de canavarlarla uğraşmayalım. Evet! Bu ne? O yer koklayıcı. Bu saldırıyor. Arkadaşlar bakın, Efe bu arada totemini almış. <laughs> Arkadaşlar Efe'ye tek attım, gördünüz mü?
Ya. Ya.
Tamam, bir şey olmaz Efe. Oğlum şey ya, az önce böyle yer koklayıcı vardı, sen gördün mü?
Ne? Bu arada ben
Kaçın!
Bebe. Aferin.
Görüşürüz.
Bye.
Bay bay.
Dur ben.
Efe buradayım. <laughs> Arkadaşlar hatırlarsanız bir de bizim bir tane lama totemimiz vardı.
Tamam.
Efe, senin sevdiğin totem neydi? Ha? Senin sevdiğin totem neydi?
Ya neydi anladı? Yama yama yama.
Lama lama. Aa bir dakika. Yalnız lamanın bir şeyler çıkarması gerekmiyor muydu böyle günler?
Evet.
Bak. Aa olmuyor. Arkadaşlar sizce lama mı çıkartıyordu o günleri, yazın herhalde. Herhalde lama çıkartıyordu. Sen bir git be. Gel buraya. Ay geldim. Kızım ben <laughs> ne alacaktım? Enderman totemini almışım. Gel buraya. <laughs> Arkadaşlar dur. Evet dur. <laughs> Efe ne yapıyorsun? Efe. Efe yanımda kocaman bir balık var.
Hayır.
Balığı öldürdüm. Neyse balıkları pişirmişim.
Ana. Bebe.
Kızım hayır, biz burada kapışmaya geldik ya. Balıklarla ilgileniyoruz ya.
<laughs>
Gel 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 gel. Kızım. <laughs> Aha. Öldü.
N24 G K H N R Z G R N D
Güzel.
Çünkü
A L U.
geliyorum.
Gel gel gidiyor kadar.
Tamam geliyorum. Neredesin? Ha şurada. İsme bak. <laughs> Tavşan gibi. Zaten tavşan totemi var.
Uç.
Ne? Küfür mü ettin?
Uç. Uç.
Ha. Gucci. Gucci. Neredesin? Neredesin? Aa orada şurada. Gel buraya. Gel buraya. Blaze totemini deneyeyim. Oo!
Hey bana olur.
Efe az sıkıştım. Neredesin? Neredesin?
Bak buradayım.
Neredesin? Göremiyorum.
Ben buradayım.
<laughs> Ya bana ne saldırıp duruyor ya? Oğlum bir yürü git.
Oturuyorum nerede?
Yeter. Oo! Aa! İlk defa Efe beni öldürdü. Oğlum etrafı yaktım ya. Şu yangını söndürdüm.
Gel gel gel. Anneciğim.
Yes yes yes, ben en iyisi miyim? Yaktım kızım seni. Ben nereye saldım?
Ne yapıyor?
Ben sıra geliyorum. Acaba. <laughs> Allah'ım. Gel gel. Oy, headshot.
G K H N R Z G R N D A L U.
Baba.
Bana geliyorum ya. Ne olacak sanki?
Güzel, benim bir yeri ağacına. Dur ben yapayım.
Nasıl?
Tamam. Ben
Gel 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 gel. Arkadaşlar Efe flash gibi koşturuyor. Efe sen flash mısın? Sorabilir miyim?
Evet. Yo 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 yo. Bıdı bıdı yapıyorum. Ne güzelmiş gibi de oturuyorum.
Ahmet onu söyleme. Gel buraya gel. Gel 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 gel.
Mini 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 mini
Mini mini bir kuş.
mini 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 mini.
Evet Efe'nin ismi bakın. Gel buraya. Şöyle atayım şuraya. Aa boğuluyorsun. Öleceksin ki. Kızım öleceksin. Çıksana şuradan.
R Z G S L N24 G
Evet bir şey olmaz.
Beni yapışmadı.
K H N R Z G R N D A L U.
Neden ki? Ha, senin yaratıcı modu alıyor sonra söyle beni öldür.
Hayır, öyle yapmayacağım.
Hayır hayır hayır.
Lütfen.
Hayır ya.
Bilmiyorum.
Silah mı? Hayır. Ne yapacaksın?
Yapamayacağım. Başka bir şey var.
Ne yapacağını söyle. Ne yapacağını söyle.
Bilmiyorum.
Tamam arkadaşlar pardon. Efe ne yapıyorsun sen? Ha?
Hey beni yapışmadı.
Evet ne yapacaksın ama ne yapacaksın? Ne yapacağını söyle. Ha? Evet söyle hadi. Bak yumurta alma.
Evet, tamam.
Git ya. Aa ben de kendim almışım. Tamam ol.
Dur. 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 Benim çatım al. Hadi dur dur.
Hadi.
Gider misin ya sen de? Efil hadi.
Tamam oldu.
Tamam hadi bakalım. Tamam oldu. Oo baba. Keşke arkadaşlar söyleseydiniz Efe'yi yaratıcı modu almasaydım ya valla. Gel buraya gel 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 gel. Ben buraya gelirim ki. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Hiç boşuna dönüyor. Hiç boşuna dönüyorum Efe'cim. Gel buraya. Ha, şuradan geçerim ben. Aa geçtim tamam.
R D G F L L N D 4 S N T I explosion underscore entity name L N D A N L L D
Ben burada kaldım. Anneciğim ben burada kaldım. Kurtarın beni. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Neredesin? Sen gel buraya. Gel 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 gel. <laughs> Arkadaşlar Efe kendisini şöyle kırarım. Ama biz böyle yapma. Tamam mı?
Ama
Ama Efe'cim böyle hile olur. Dur bir dakika.
ne yapıyorsun?
Örümcek ağlarıyla açmaya çalışıyorum ama açılmıyor. Aa, açılmıyormuş. Hadi ha. Hadi Efe ama.
Ama ben ne yapayım? Ha? Abi. Oo! Böyle artık.
Artık orada kaldın. Aa!
Buradayım.
Cayır cayır yanıyorum.
Ya buradayım.
Gel koklayıcı.
Ay yanlışım ya yan.
Yürü git. Ne diyorsun? Ha? Ne diyorsun?
Gidiyorum arkadaşlar. Aa, aa.
Evet Allah seni kurtardım.
R D G F L L N.
Dur ben de biraz hızlı koşmak istiyorum valla. Çok yavaş koşuyorum. Neyse dur. Efe.
Ne?
Çocuk Allah.
Dur, dur, dur.
Ah kafamı. Ah kafamı. Ah, kafamı vurdum ha. Evet kaç kaç kaçsana. Oo. Kafamı gel buraya. Allah.
Ben ne izin ya?
Arkadaşlar ben nereye gidiyorum? Gel buraya. Ha, ha, ha.
Başım bitti.
Kızım biraz at totemini al işte.
Yoktu.
Ne demek yok ki?
Baksana.
Şurada işte. Kızım iki tane at totemi var. Neyini anlamıyorum bu kadar.
Dur, dur, dur. Bir şey sana vereceğim.
Kızım hayır hayır bende var. Kaç. Ne benim bana ne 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 ne.
Ya da ya ben bir şey yapmıyorum. Hiç dert etmiyorum.
Hadi hayır hayır hadi. Ne benim bana. Hadi kaçman gerekiyor. Tanrı bana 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 bana. Ay abi abi abi. Arkadaşlar. Dananina. Dananina.
İyi yaptı.
Dananina. Dananina. Dananina.
Ay ben dedim şuradayım artık.
Dananina.
Şuraya gideyim.
Dananina. Gel buraya. <laughs>
Şuradan gideyim.
Ya koklacı çekil be.
Buradan gideyim.
Ha.
Buradan şöyle gideyim. Daha sonra ay şupi.
Alev topunu atayım da sana akıldan. Ya ben ya.
Atladım şuraya gideyim.
Atımı korkuyorsun.
Böyle gideyim.
Kızım böyle gideyim, şöyle gideyim, böyle gideyim, böyle gideyim, şöyle gideyim. Ne oluyor?
Şöyle gideyim.
Ben bak yaparım. Ha, ha, ha. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel gel. Arkadaşlar oğlum.
Uzatma. Bak.
Gel buraya gel. Gel buraya gel gel.
Uzatma. Hızlı.
Aa! Uy, headshot. Gel buraya. Oğlum gelsene kızım.
Ama hücum ya.
Sen benden ne istiyorsun?
Hadi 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 hadi.
Oça oça. Aa, Efe'nin dili iyice kaydı. Gel buraya gel. Bir dakika, bir dakika kayda bakacağım kaç dakika olmuş? 10 dakika tamam. Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Efe kaçıyor.
Hadi
Kızım sen gel buraya. Gel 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 gel. Sen beni gıcık mı ediyorsun ya? Çocuk. Oğlum kız artık nereye gittiyse dünyaları açtı ya. Gel buraya gel gel.
R G D S F N 20 O K S E K W F D T.
Ay, ay, gel buraya.
Evet, şuradan tutayım, şuradan tutayım ya.
Gel buraya. Kızım çık işte çocuk.
Ya, o dedi, o dedi, o dedi, o dedi.
Ben niye ok sıkmıyorum ya?
Oy, oy.
Ben... Kızım senin de bana saldırman gerekiyor ama.
Ben tutuyorum ya.
Tamam senin de bana saldırman gerekiyor ama Efe.
Bilmiyorum.
Bak köprünün oradan gidiyor. Köprünün oradan gidiyor ya. Oğlum köylü ağaçta geziniyor artık Efil gibi. Efil, sen bu köylere maymun olmayı mı öğrettin? Sen var ya kızım köylerde aynı maymun olmayı mı niye öğretiyorsun? Gel buraya gel gel. Ya Allah'ım. Allah'ım yarabbim köylü çekil. Köylüler her yerden beni engelliyor. Allah'ım yarabbim çocuk. Çocuk. Aha aha fırsat. Allah'ım. Sen bana sabır ver ya. Ya gel buraya gel gel gel. Gel seni yakalamazsam adam değilim yemin ederim ya. Eğer seni yakalamazsam adım Rüzgar değil. Gel buraya gel. Bıcı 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 gel buraya gel buraya. Aa, bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Bir tane vurdum. O ben bir şey ben niye ok sıkıyorum? Aha. Bence vurdum mu? Vallahi hocam ben bugün çok iyi okçu oldum ha, gel buraya. <laughs> Efe'nin kaçışları gördünüz mü? <laughs> Efe hayır ya. Allah'ım yarabbim gel. Ay, <laughs> kızım insan biraz görür ya. İnsan biraz kafasını yukarı diyorum ya. Yukarı kaldırır. Gel buraya.
Maymun!
Maymun mu?
Maymun! Maymun!
Maymun!
Maymun!
Maymun!
Maymun! Gel.
Arkadaşlar Efe bana fake atıyor. Bu arada küfür etmiyorum arkadaşlar. Fake atıyor dedim. Fake atıyor. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 buraya. Ben de müzik yarattım.
Gel.
Ha gelin.
Gel.
Ben bunu yemem ki.
Gel. Gel.
<laughs> Sen öldün ki.
RGBS 24 I S K
Ben burada hiç ölmedim ha.
Ama öldüm, hayır.
Gel buraya. Gel buraya. Daha nasıl da fırlıyor sosisle. Gel buraya.
Gel. Gel.
Ha bekle geliyorum. Şunu şöyle. Arkadaşlar Efe benimle oyun oynuyor. Bu arada az önce kedi gördüm arkadaşlar. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama ben gördüm az önce bir tane kedi. Gel bakayım buraya Efe. Kızım sen benden neresin ya? Beni trollemek mi istiyorsun? Sabahtan beri beni trollüyorsun ya.
Ay.
Neredesin? Neredesin? Bak köylüye vuruyorlar bir de. Acımadan köylülere vuruyorsun ya. Katil. Oğlum Efe sen istiyorsan pillagerlarımı araya bak benim pillager dedim. Pillagerlarımı baltalı köylülerin yanına gönderek.
Evet.
Tamam. Pillagerlar. <laughs> Tamam şaka yapıyorum. Kızım sen ne yapıyorsun ya? Kız bana kaçıyor. Sen beni artık buraya gel ben. Ne oldu geldim. Al geldim ne oldu? Al geldim. Arkadaşlar kız yemin ederim çok fena ya. Arkadaşlar Efe sence Minecraft niye oynamıyorum yorumlara belirtsen. Şöyle şöyle ok at, ok sıkarsam var ya çok güzel olur. Lan tavuğu öldürdüm. Arkadaşlar ben özür dilerim ya yanlışlıkla lan dedim. Tavuğu öldürdüm ya Efe yüzünden. Gel buraya. Artık ben bana saldıracağım. Gel buraya. Allah'ım köy yanıyor. Ama herhalde yanmaz. Kızım sen nasıl kaçıyorsun? <laughs> Spider-Man misin Efe sen? Sen Spider-Man mi oldun? Ben şimdi ben Spider-Man oldum.
Evet, oldum.
Gel buraya.
Ciba ciba.
Spider-Man!
Ciba ciba.
Spider-Man!
Ciba ciba.
Yeah boy! Kızım sen neredesin ya? Nereye kaçtın? <laughs> Efe! Gel buraya gel. Gel gel. Gelsene gel çocuk. Allah'ım sen bana sabır ver.
Ama bebek öyle.
Şükür Allah.
Ne yapar?
Bir dakika saat kaç? Yani var mı? Kaç dakika olmuş? Yani 14 dakika. Gel buraya. Gel buraya.
Bebek ne yapar?
Bebeği boş ver. Abin geliyor arkada. <laughs> Bebeği niye vuruyorsun? Bebeği niye vuruyorsun? Tüm köylere vuruyor arkadaşlar. Efe katil. Pillager. Pillager diyorum ha bu ara.
Gel buraya. Aa, seni öldürdüm. Yemin ederim. Öldüremedim. Tam öldürdüm ya ben seni. Gel buraya gel gel. Çocuk bebe.
Bebe.
Allah'ım çıldırıyorum. Aa!
Tatiyim ben.
Katil. Allah'ım yarabbim çıldıracaksın çıldıracaksın. Oh be! Sonunda bir içim rahatladı yemin ederim ya.
O da şimdi yapayım.
Yanıyorsun. <laughs>
Oh. Hadi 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 hadi.
Tamam geliyorum. Ama orada. <laughs> Gözüküyor. Bana bu ne kadar. Gel buraya geldim. Ay vallahi geldim. Yemin ederim geldim. Gel buraya. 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 Vallahi kadar biz uzaklara gidiyoruz. Gel buraya. Ben niye o kadar yok?
Neden neden?
Kızım sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Neden?
Geldim. Geldim ya. Sen saldırma gerekmiyor mu? Geçmedi saldırmıyorum. Gel buraya. Ben bu bir kardeşim ve kardeşimi kovalıyorum ya. Sen nasıl bir kardeşsin Efil ya?
Ben böyle bir daha yapayım.
Herif koşmuş, herif koşmuş bana hele gel buraya gel. Vallahi yemin ederim sabahtan beri beni trollüyor arkadaşlar ya.
Attık ya. Çünkü şimdi
Ne? Ne? Sen neredesin? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sen bitti.
ya.
Sen bitti. Neredesin?
Bitmedim, bitmedim.
Sabah oluyordu. Arkadaşlar! Arkadaşlar! Efe'nin videoda çok büyük bir çığlık atışı vardı. Yemin ederim var ya. <laughs> Aa, ben çok korktum. Köprüye geldim, al köprüye geldim. Al gel buraya. Kızım yeter artık. Dünyanın en büyük çığlığı ne yaptın herhalde sen Efe, baksana. Köprülerden köprülerden köprüden köprüye geçiyor Efe yemin ederim ya. Ya çekelim mi sizde? Köylüler ne yapıyorsun? Çekil abicim. Aa neredesin? Aa bu gel. Gel buraya.
Yanıyor yanıyor. İyi ben buraya girmiş. Ödemiyor de.
Kaç dakika olmuş? Ha, 17 dakika olmuş tamam.
Yeter yeter.
Geliyorum ha gel. Ha, dur bekle.
Day day.
O zaman gelmem.
Day.
Kızım bak. Sen var ya sen çok büyük hilecisin ha.
Day.
Seni gerçekten. <laughs> Ay. Ay. Nereye gittin? Efil az önce bir saniye önce yok oldu arkadaşlar. Efil çok hızlı bir koşan kız. Speedruncı. Efil şu an gülüyor arkadaşlar. Siz duyuyorsunuz bilmiyorum ama gülmekten ölüyor burada. Oh be! Sonunda bir kere vurdum, yemin ederim ya. Sonunda bir kere vurdum arkadaşlar.
RZGEFL 1024% entity lifeboat explosion underscore entity name BAN Blackout E.
Ama gene yavaşladım ya. Şu an sen o totemi nereden buldun? Oğlum neredesin ya sen?
Hangi totemi?
Yani şu ok atan totem var ya.
Söylemem.
Aa, söyle. Söyle, hemen söyle. Hemen söyle. Hemen söyle. Söylemezsen Blade totemini al. Öl, öl. Kaçıyor. Öldün ki sen.
RZGEFL 1024 immortality.
O GG yes.
Git.
Ya çekil be. Aa! Efil ultra ultra şey modunu açmış bulunmakta.
Hayır. Hayır.
Gel buraya. Ne oluyor ya? Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, gel. Hemen arkadaşlar, valla bu arada arkadaşlar kaç dakikadır kayıttayız değil mi? Ama arkadaşlar çok komik anlar yaşadık. Hemen arkadaşlar bu kadar bu kadar. Eğer bize fazla bir like.
Eğer videoyu unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Ve bay bay.
Sen var ya, yeter kız. Yeter, gel buraya. Gel buraya. Seni ölene kadar güzel kapatacağım. Öleceksin. Öleceksin. Arkadaşlar o Efil ölecek. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.
Diyorum ya.
Ben.